Ünlü oyuncu Ezgi Mola'nın annesi Jale Erkal göz kapağı kaldırma ameliyatı olmuş ancak ameliyat sonrası nörolojik sıkıntılar yaşamaya başladığını iddia ederek ameliyatını yapan Profesör Doktor Tamer Koldaş'a tazminat davası açmıştı. Ancak davada Ezgi Mola'nın annesi Jale Erkan kusurlu bulundu. Raporda Profesör Doktor Tamer Koldaş'ın eylemlerinin tıp biliminin ilke ve kurallarına uygun olduğu bilgisi yer aldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü oyuncu Ezgi Mola'nın annesi Jale Erkan açtığı davada kusurlu bulundu. Sabahta yer alan habere göre Ezgi Mola'nın annesi Jale Erkan geçirdiği felç sonrasında oluşan hasar sebebiyle Profesör Doktor Tamer Koldaş tarafından göz kapağı kaldırma ameliyatı oldu. Ameliyattan sonra nörolojik sıkıntılar yaşamaya başladığını iddia eden Jale Erkan, Profesör Doktor Tamer Koldaş'tan 160 bin TL'lik tazminat davası açtı. Ancak Erkan kusurlu bulundu. Kurum profesörün ameliyatta kusursuz olduğu davacı Erkan'ın ameliyat sonrası başka bir doktora gidip tedaviyi aksattığını ve başka bir doktor tarafından ameliyat edildiği rapor edildi. Raporda Jale Erkan'ın kusurlu olduğu da yer aldı. İstanbul Tüketici Mahkemesi'nde görülen davada Adli Tıp Kurumu heyeti Jale Erkan'ı muayene etti. Sunulan raporda Erkan kusurlu bulunurken plastik ve estetik cerrahi uzmanı Profesör Doktor Tamer Koldaş'ın eylemlerinin tıp biliminin ilke ve kurallarına uygun olduğu bilgisi yer aldı. Ve Profesör Doktor Kamel Koldaş Ezgi Mola'nın annesine tazminat davası açtı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.